60 böyle
Konuşalım mı?
Ne 82? Ne 82?
Hatta şöyle. Muhtarlığın muhtarlardan çok aileleri için ne kadar zor bir şey olduğunu da çok iyi bilirim. Çünkü size laf söylemeyen çocuğunuza söyler, hanımınıza söyler. Dolayısıyla ben bu seçimlerden dolayı sadece sizi değil ailelerinizi de tebrik ediyorum. Allah önce onlara kolaylık versin, güç kuvvet versin. Siz zaten iddia ile çıkmışsınız. Siz o gücü kuvveti bulursunuz ama o garibanların hiçbir iddiası da yok. Siz iddia gösteriyorsunuz, onlar ceremeyi çekiyor. Benim onlara da selamlarımı iletirseniz mutlu olurum. Çok kısa bir süre sonra Köyler Hizmet Götürme Birliği yaşadık, seçimlerini yaşadık. Ve bunda da gördük ki muhtarlarımız icraat anlamında, iş anlamında AK Parti'ye güveniyor. İl Genel Meclis üyelerimize güveniyor ve bütün ilçelerimizde açık ara AK Parti İl Genel Meclis üyeleri Köyler Hizmet Götürme Birliği yönetimine girdi. İşte o zaman biz dedik ki evet, bu millet bize, biz bu millete lazımız ve birlikte yürümek zorundayız. Bunu konuda da herkesle hemfikiriz. Lapseki bu anlamda çalışması keyifli bir yer. Ben İl Müdürlüğü'nden, Genel Sekreterliğinden önce de Çan'da görev yaptığım zaman içerisinde de Lapseki'yi bilirdim, severdim. Muhtarların kavga dövüşle değil de iş odaklı konulara yaklaştığını bilirim Lapseki'de. Çok fazla gürültü olmadan iş odaklı çalışırlar ve Lapseki'nin köyleri de ortalama aldığımız zaman Çanakkale köylerinin içinde en fazla hizmet alan, en fazla refaha kavuşan yerdir. Bu yeterli mi? Asla yeterli değil. Şu manzaraya bakın. Yani dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz. Allah tarafından bu verilmiş bir nimet. Ha bunu kullar olarak da çalışarak, daha iyiye, daha güzele ulaşarak vatandaşlarımızı en mutlu şekilde yaşatmak zorundayız.
Evet arkadaşlar, var mı? Için bir şey daha sorabilir miyim? Sayın Vekilim, imza toplasak köyden tamamından bir faydası olmaz mı?
Tabii. Şimdi hiçbir anlamı olmaz. Orası sen köy gelişme alanı olmuş olabilir ama onda da gene abi neredeydin ben? Ben sima olarak unutmam. Simanı hatırlıyorum da.
İstersen gölge diyorum.
Yok ya, çok kilo aldım da vereceğim inşallah.
Toplarsınız.
Sen böyle otur.
Teşekkür ederim.
Bir yöntem benim de aklıma yattı. Gençler buraya geldi.
Sağlıklı güzel oldu.